I'm freaking it out. To the watch trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it.
Arkadaşlar şu girişi yapmak için var ya canım çıktı. 2 saat uğraştım. Normalde kıyafet değiştirmek lazım da üşendim ya. Umarım da beğenmişsinizdir yine de. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni serimiz olan hesap incelemelerin ikinci bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümü gerçekten çok çok beğendiniz arkadaşlar. Geçenki videoya ne yaptınız bilmiyorum ama 300 like mı falan geldi. Gerçekten inanılmazsınız arkadaşlar. Eyvallah bu arada, sağ olun. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yine 10 tane arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hemen videoya geldiğiniz zaman direkt arkadaşlık atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar herkes aynı anda arkadaşlık atıyor. Kim ilk atan olursa onun hesabı arkadaşlığa geliyor. O yüzden videoya her gelmenizde ilk olmanız şart arkadaşlar. Yani ilk olup bana arkadaşlık göndermeniz lazım. Şu anda 10 kişilik boş yerim var. Hemen direkt arkadaşlığı atmayı unutmayın. Bu videoda arkadaşlar sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. 250 like gelirse çok çok sevinirim. Hem de serinin devamı gelir. O yüzden like göndermeyi unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz vallahi şu giriş için bile abone olunur yani. Bir abone olmayı unutma. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bir tane kağıda yazdım yani hangi hesapları incelemedim bir önceki videoda. Şimdi arkadaşlar o hesapları inceleyeceğim yani bir haksızlık olmasın diye. Hocam buradan hemen kağıda bakıyorum. Mami var. Mami'yi hemen arkadaşlar inceleyelim. 31.391 kupada arkadaşlar Mami. Gördüğünüz gibi en yüksek kupası 32.000. Yani bayağı bir oyunu salmışsın kankam. O yüzden oyuna tekrardan kupa kasmanı bekliyorum. 12.003 ve 3 zaferi var. Gerçekten çok iyi. Tek zaferi de çok iyi. Çift zaferi de 2000 olursa gerçekten güzel olur. Zaten arkadaşlar bizim klanda gayet güzel hocam. Kulübünde zaten güzel. Yani 29 kişilik bir kulübün var, güzel. Zaten bizim kulüpte. 51 tane karakterin var. 51 karaktere göre bayağı bir düşük kupan var demektir. Şöyle hemen bakayım. Gördüğün gibi 0 kupan, sendin falan var. Bunları bir 600 yapmalısın yani. Seviyeleri çok az. Onlara bir yani şuradan 10 seviye falan yapacağına bu bence buradaki seviyelerini 7 seviye yapıp toplam kupa kasmanı tavsiye ederim. Yani hiç talim 600 kupa yaparsan falan en az bir 34.000 kupa oluyor yani. Bunların hepsini 600 yapmanı tavsiye ederim. Onun dışında hesabın gayet güzel. Birazcık daha aktif olman lazım. Arkadaşlar ikinci arkadaşımız ise Fury. Fury nerede hocam? Fury. Fury burada arkadaşlar. 32.731 kupaya kadar çıkartmış arkadaşlar hesabını. Bakalım en yüksek kupası 33.300. Arkadaşlar bakın artık kupa kasmak çok kolay. Yani kolay derken artık 35.000 kupa altıysanız yani kupa kasmanız çok kolay arkadaşlar. Siz eğer ki 35.000 kupa altıysanız demek ki sizin sıfır kupada, ne bileyim düşük kupada karakterleriniz var demektir. O yüzden artık arkadaşlar yani en az 50 karakteriniz, 55 karakteriniz varsa 35.000 kupa üstüne çıkmanız lazım. Hocam Furi'nin hesabı 33.300 kupaya kadar çıkartmış en yüksek kupası. Bu arkadaşımız da bu sezon falan kupa kasmıyor. Onu da yorumlar kısmına yazarsın neden kasmadığını.
4499 3 ve 3 zaferin var. 3 ve 3 zaferin birazcık az gibi ya. Şöyle bir 5000 6000 olursa gayet güzel olur. Çünkü oyunu 3 yıldan belli oynuyoruz yani. Bir 5000 6000 3 ve 3 zafer bence olmalı. 2000 tek zafer var. Gayet güzel. Çift zaferi de 1400 gayet güzel. İkisini de beğendim. En yüksek kulüp ligi gizemli 1'miş. Zaten bu arkadaş da bizim kulüpte. Tamam, güzel. Karakterlerine gelecek isek 49 tane karakterin var. En yüksek kupalı karakterin 1000 kupa yapmışsın. Zaten boyu da 1000 kupa yapmıştın. Sadece birazcık oyunu tekrardan salmışsın. Bence derim şu soloda kasılan karakterlerini bence en az bir 800 kupa yapman lazım. Mesela Shelly'yi, Primo'yu falan zaten bu akşam Kaya Savaşı geliyor. Orada kasarsın. Bence kasmanı tavsiye ederim. Tamam, çok fazla düşük karakterin yokmuş. Sadece Barley varmış. Onu da zaten 600'e çekersin. Bence sana tavsiyem bütün karakterlerini 600 kupa yap. Sonra da 650-700 diye çıkarsın. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Tim Yusuf. Tim Yusuf nerede Tim Yusuf? Tim Yusuf burada 6994 kupa olmuş. En yüksek kupası da 7000 kupa. 27 tane karakterin var. 3 ve 3 zaferi 599. Güzel 3 ve 3 zafer. Solo'da oynuyorsun, çift zaferde oynuyorsun. Bu kupaya göre gayet güzel. En yüksek kulüp ligi bronz 2'ymiş. Birazcık daha yükseltebilirsin. Azat Nebu kulübünde. Azat Nebu'nun fanları kulübündeymiş. Tamam. Belki fan olduğu için bir tane kulüp kurmuş. Sorun yok orada. Şöyle hemen 27 tane karakterin var. Şöyle hemen bakmak istiyorum. 7000 kupaya göre 700 kupa Leon yapman gayet güzel. Ben bunu beğendim hocam. Onu da bir 750 yaparsan çok çok güzel olur. Yani 7000 kupaya göre yani 0 kupada karakterin yok. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Sana tavsiyem kankam, ilk başta şunlara bir 200 kupa yap. Sonra da böyle soloda kasılan Primo'ya alış bence. Çünkü bazı arkadaşlar var böyle 5000 6000 kupada 800 kupaya falan kasabiliyorlar. Bence soloda alışırsın sen Primo'ya. Primo'yu da 800-750 falan kasarsın diye düşünüyorum. Ama şu düşüklerde seviyesini yükseltip kasmayı unutma. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Nazım Sof. Şöyle hemen hesabına bakalım arkadaşlar. 20.020 kupaya kadar çıkartmış. En yüksek kupası 20.031. 3 ve 3 zaferi 1000. Yani kupanı kasmışsın. Bu güzel. Yani bu sezon kupaya kasmışsın. Güzel. Sevindim. Tek zaferin 588 fena değil. Çift zaferin de 500'lerde. Yani ikisini eşit gidiyorsun. Gayet güzel. En yüksek kulüp ligi Elmas 2 galiba. Güzel, fena değil kankam. İnşallah daha yükseklere de gelirsin. 137 binlik kulübünüz var. Bence kankam bu kulübe acil adam çağırın yani. Arkadaşlarınız falan varsa acil adam çağırın ve kulüp ligini güzel bir şekilde yapın. Ve hep beraber kupalar kasın. Aktifliğe önem gösterin.
Umarım daha iyi yerlere gelirsin. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Kaosa. 25.000 kupası var arkadaşlar. Gayet güzel, fena değil. Karakterine göre zaten 3 ve 3 zaferin 3000 kankam. Güzel. Tek zaferin 500. Çift zaferin de 1000. Gayet güzel kankam. Sevdim ben bu hesabı. Şöyle en yüksek kulüp ligin yok çünkü kulüpte değilsin. Acil bir şekilde güzel bir kulübe git. Böyle küçük YouTuber'lar var. Yani şimdi ben büyüğüm falan yapmıyorum. Yani küçük YouTuber'ların klanları var. Onlar zaten aktif olur. Öyle YouTuber'lar bulursan onların kulübüne git ve onlarla beraber kupalar kasarsın ve kulüp ligini yaparsın. Hem de hesabını maxlamış olursun. Aa dur lan. Bu arada arkadaşlar Nazım'ın karakterlerine bakmayı unuttum. Kusura bakmasın oradan. Seviyorum seni Nazım. Karakterlerine gelecek olursak 47 tane karakterin var. En yüksek karakterin 650. 25.000 kupaya göre daha fazlası olması gerek. Ama kankam güzel ilerliyorsun. Yani 550'lerin 500 kupaların hepsini güzel. Bak ben bunu beğendim yani. Düşük kupan yok. Çok iyi abi. İki seviyeleri 500 kupa yapabiliyorsun. Bunlar gerçekten 25.000 kupaya göre gerçekten çok iyi. Baksanıza. 2 seviye 500 kupa yapıyor. Çok çok iyi. Vallahi çok beğendim. Ama kankam şöyle senin artık 750 800 kupa karakterlerin olması lazım. Çünkü 10 seviye şeyin var. 9'lar var, 10'lar var. Onları kasman lazım kankam. Acil kupa kasmaya tekrardan başla. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Ardi. Ardi'nin hesabı 26.754 kupaya kadar çıkartmış. En yüksek kupası 26.788. Tamam, bu sezon yakalamış yani eski kupasına tekrardan dönmüş. 3 ve 3'ün 2739 daha fazla olması gerek. Solo, belki solo olabilirsin çünkü 1000 tane zaferin var. Güzel. 691 çift zaferin var. Fena değil kankam. Kulüp liginde gizemli 3'sünüz. Bayağı iyi kankam. Kulüpte olmanı gerçekten çok çok beğendim. Güzel kulübünüz var. Devam edin derim. 48 tane karakterin var. 48 tane karaktere göre 750'lerin var. Gayet güzel. Fena değil. Ama 750'lerin var ama 700 kupalarında olması lazım. Yani bayağı bir karakterini 700 kupa yapman lazım. Primo'yu falan soloda kasarsın kankam. Kasmayı mutlaka unutma. Şöyle ben en düşük karakterin 141 kupan var. Böyle düşüklerin var. Onları da bir 500 yaparsan gerçekten hesabın gayet de güzel ilerler. 30.000 kupada olursun kankam. Şimdiden başarılar diliyorum. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Skyler. Skyler'ın arkadaşlar kupası 30.378 kupaya kadar çıkartmış. Eski kupana geri dönmemişsin. Bu biraz üzücü kankam. Yani kupa kasmıyorsun demek bu. 5000 o yüzden kasmayı unutma. 5713 3 ve 3 zaferin var. Gayet güzel. Tek zaferin 1500 çok iyi abi. Çift zaferin de 1000. Şu çift zaferi de birazcık yükseltirsen gerçekten güzel olur. En yüksek kulüp ligi efsane 1 olmuşsun. Gayet güzel. Klanına gelecek olursak 7 kişi var. Yeni açılmış bir kulüp ama yine de bu kulübe acil adam bulmanız lazım dediğim gibi.
Kulübünüzü geliştirmeniz lazım. Sonra da ligi acil bir şekilde yapın. Çünkü arkadaşlar ligle beraber hesabınızın maxlama şansınız bayağı bir yüksek. Şöyle ben karakterlerine geldim. 51 tane karakterin var. 800 kupan var. Bakayım kaç kupaydın? 30.000 kupa. 30.000 kupaya göre 800 kupan gayet güzel. 11 seviye Mortis, 10 seviye, 10 seviye bayağı bir güzel. Hesabın max güzel. Seviyelerin fena değil. Ama şu 10 seviye yapacağına şu düşüklerini 5 seviyeleri 7-8 seviye yaparsan gerçekten güzel olur. Yani benim için 7 seviye ile 8 seviyenin arasında bayağı bir fark var. Bilmiyorum neden ama gerçekten bayağı bir fark var. Yani karakterlerin fena değil kankam. Şu aralar birazcık oyunu salmışsın. Oyuna tekrardan dön yani. Madem kupa kasmak istiyorsun tekrardan dön. Çünkü 51 karaktere göre 30.000 kupa olman çok çok az. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Tomar 753, 15.300 kupan var kankam. En yüksek kupan 15.302, tamam güzel. Eski kupandasın, gayet güzel. 3 ve 3 zaferin 1232, fena değil. 6666 tek zaferin var. Bu kupaya göre çok iyi abi. Çift zaferinde 108, fena değil. Orayı da bir yükseltirsen gayet güzel olur. Elmas 3'ün en yüksek kulüp ligi, fena değil ama tekrardan bir tane kulübe gelmeni tavsiye ederim kankam. 37 tane karakterin var. Bak 15.000 kupada adamın 800 kupası var. Gerçekten çok beğendim. Ama bütün güç puanlarını sanırım sadece Shelly'e verdin. Bence kankam şu seviyelerini yükselt ve şu düşük kupalarda kas. Eve'yi çıkartmışsın. Eve gerçekten çok kolay kasılacak karakter. Onu kasarsın kankam soloda. Mutlaka kasmayı unutma. Fena değil hesabın, beğendim kanka. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Rukiye. Rukiye'nin arkadaşlar hesabı 20.466 kupaya kadar çıkartmış. En yüksek kupası 20.475. Fena değil kankam. Güzel ilerliyorsun. Eski kupana tekrardan dönmüşsün. 3 ve 3'ün 2194, fena değil. Güzel. 3000 olursa tadından yenmez. Solo zaferin çok iyi abi. 845 solo zaferin var. Çok güzel. Çift zaferin 659. Güzel. Fena değil. Güzel ilerliyorsun. En yüksek kulüp ligin ise Elmas 1. Daha fazlasının olabilir. Şu an kulüpte değilsin. Şimdi sana söyleyeyim. Mutlaka bir tane kulübe girmeyi unutma. Gerçekten kulüpte olmanız arkadaşlar gerçekten çok çok önemli. 47 tane karakterin var kankam. 47 tane karaktere göre 20.000 kupa olman birazcık düşük ama 25 rütbelerin var. 2 tane güzel. Sevdim ben bunu. Gördüğün gibi düşük karakterlerin var. Belki arkadaşlar okuldan dolayı kasamıyor olabilirsiniz ama yani arada bir oyuna giriyorsanız öyle boşu boşuna oyuna girmeyin, ne bileyim bir şeyler yapmak için uğraşın. Belki işinize yarar arkadaşlar. Ama okulum var kasamıyorum diyorsan da sorun yok yani.
Hesabın fena değil. Şu en düşükleri de kasarsan gayet güzel. Arkadaşlar sonuncu arkadaşımız ise Mortis. Mortis'imizin arkadaşlar 19.155 kupası var arkadaşlar. Tekrardan eski kupasına gelmiş. Çok iyi abi. 1173 3 ve 3 zaferi var. Fena değil ama şöyle bir 19.000 kupaya göre 3000, 2000 falan 3 ve 3 zaferin olursa gerçekten mükemmel olur. Tek zaferin 829, güzel solocusun. Çift zaferinde 162, çift zaferi de birazcık kasarsan gayet güzel olur. En yüksek kulüp ligin yok çünkü kankam galiba kulübe yeni katılmışsın. O yüzden bu kulüpten çıkma derim kankam. Yani bu kulüpte ilerle derim. İnşallah da güzel yerlere gelirsin. 50 tane karakterin var. 50 tane karaktere göre 19.000 kupa olman gerçekten çok az. 19.000 kupa, en yüksek kupalı karakterin 600 yapmışsın. Fena değil. Tekrardan şunları da bir 600'e çıkart. Yani bayağı bir gördüğüm gibi bayağı bir 500 kupan var. Ne yapıyorsun? Challenge mi yapıyorsun la? Oha. Oğlum bu adam challenge yapıyor arkadaşlar. Hepsini tam 500 mü yapmaya çalışıyor? Ne yapıyorsun? <laughs> En düşük karakterlerinde çok fazla var. 7 seviye eve yapmışsın. Aksını çıkartmışsındır belki. Çıkartmadıysan da çıkartıp eveyi de kasabilirsin kankam. Yani bayağı bir düşük kupan var. Onları kasarsan şu anda sen 25.000 kupa net olursun yani. Hatta 30.000 kupaya falan da çıkarsın. Arkadaşlar videomuz da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bütün arkadaşları inceledim. Bu arkadaşları da bir sonraki videoda da inceleyeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. ID'de zaten görüyorsunuz. Arkadaşlık atmayı unutmayın. Yani videoya ilk gelenler direkt arkadaşlık atarsa zaten geliyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu seriyi ben gerçekten çok çok seviyorum. Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuzdur. Beğeniyorsanız mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.